Bu konuda boş durmuyor birliktelikleriyle. Kendileri de kendi içerisinde Avrupa Birliği, işte Amerika Birleşik Devletleri gibi, e, Arap dünyasındaki birlikler gibi Türk dünyasındaki birliklerin de bir an evvel kurulup onlar gibi işletilmesi, hatta onlardan daha güçlü bir e, tarihi dokusuyla, daha güçlü bir ekonomik yapısıyla, daha güçlü bir sosyal yapısıyla, daha güçlü bir inanç düzeyleriyle bilimi, uygarlığı, medeniyeti inşa edeceğine kanaatimiz tamdır. Bu projemizde bizim Alparslan Temel Araştırmalar Projesi'nde de bu seçilmiştir. Ve bunu seçerken hem sosyal yapımızın hem ekonomik yapımızın birlikte değerlendirmesi esas alınmıştır. Çünkü gelinen noktada artık e, dünyada e, mega projeleri hayata geçirmek için e, belli bir şematik e, şeyler kurulması lazım. Projenin temelinde de Türk Bir Dev Kurulu oluşturulmuş. Bu Türk Bir Dev Kurulu ne yapacak? Anlaşmazlıkları çözecek. Türk Bir Dev, Türk Birliği Devletleri bu anlaşmazlıkları çözecek. Devlet başkanları, hükümet lideri ve Türk Bir Dev Komisyonu Başkanı'ndan bunlar oluşmakta. Türk Bir Dev Konseyi de bir konsey kurulmasını öneriyoruz bu proje içerisinde. Ve Türk Bir Dev Konseyi'nde de karar ve yasama organı olarak kararlar ve yasama organları burada hükümet temsilcilerinden oluşan e, bireyler tarafından özne olarak kullanılacak. Türk Bir Dev'i şekillendiren, yöneten ve dış politikasını belirleyen organlar olarak da bu organı güçlü tutacağız. Yine diğer bir bu projenin, Türk Bir Dev projesinin, Türk Birliği Devletleri'nin kısaltılmışı şeklinde ifade ettiğimiz Türk Bir Dev Komisyonu, Türk Bir Dev'in yürütme organı olarak üye ülkelerin temsilcilerinden oluşacak ve üye devletler de bağımsız çalışacak. Yeni yasa tekliflerini bunlar düzenleyecekler ve üye devletlerin Türk Bir Dev yasalarını uygulamalarında birlikte otokontrol içerisinde kendi kendini denetleyen bir sisteme kurmuş olacak. Türk Bir Dev Parlamentosu'nda da konseyle birlikte Türk Bir Dev'in bir yasama organı olarak işletilmesi ve Türk Birliği Devletleri'nin seçilmiş temsilcilerinden oluşan ve ülkeleri değil politik görüşleri temsil eden ve burada Türk Bir Dev Konseyi'ni ve Komisyonu'nu denetleyen, Türk Bir Dev bütçesini hazırlayan bir e, parlamento olacak burada. Yine Türk Bir Dev Adalet Divanı içerisinde de Türk Birliği Devletleri'nin Anayasa Mahkemesi olarak görev ifade edecek ve bunun içerisinde de e, Türk Bir Dev kurumlarında ve üye devletlerinde kamu haklarının uygulanmasını denetleyecek. Türk Bir Dev'in e, mali denetleme organları da Türk Bir Dev'in gelir ve giderlerinin yasallığını denetleyecek. Ayrıca Türk Birliği Devletleri'nin danışma organları, ayrıca yine Türk Birliği Devletleri'nin Bölgeler Komitesi, Ekonomik ve Sosyal Komiteleri, Türk Bir Dev'in yatırım bankaları ve Türk Bir Dev'in Para Enstitüsü'nün ve Türk Bir Dev'in ombudsmanlarının da bu sürece dahil edilmesiyle ATAM projesi gerçekleştirilecek. Çünkü bu projeler hayata geçirmek ve bu anlattığımız projeyi gerçekleştirmek, kurumları kurup bu doğrultuda bir an evvel fasılların açılması gerekiyor. O fasıllar açıldığında Türk Bir Dev'in ortak balıkçılık politikası ve Türkiye'nin bunlara uyumu, Türk Bir Dev'in diğer ülkelerin birbirleriyle olan uyumları ve Türk Bir Dev'in sosyal politikası gibi politikaları, Türk Bir Dev'in işbirliği ve danışma politikası gibi politikaları ve Kendi içerisinde mesela şirketler hukuku müktesebatı gibi ya da daha mikro seviyede telekomünikasyon ve görsel işitsel politikaları gibi ya da ortak balıkçılık politikaları gibi ya da bölgesel politikaları gibi ya da enerji politikaları gibi birbirlerine katkı koyabilecek ve KOBİ politikaları, küçük orta boy işletmelerini koruyacak, kollayacak, işbirliği ve danışma içerisinde karşılıklı bağ bağımlılık içerisinde birbirlerinin SWOT'unu yapabilecek, güçlü, zayıf fırsat ve tehditlerini ortaya çıkarabilecek, buna yönelik pestini de çıkarabilecek, politik, ekonomik, sosyolojik, teknolojik imkanlarını ortaya kurgulayabilecek bir e, Türk bir devin ulaştırma politikalarını, Türk bir devin bilim ve araştırma politikalarını, Türk bir devin sosyal politikalarını ve Türk bir devin kendi aralarındaki vergi politikalarını ve Türk bir devin çevre politikalarını ve Türk bir devin e, tarım politikalarını da buradaki Türk Birliği Devletleri Topluluğu'nda ülke raporlarını ayrı ayrı çıkarttım ben. O ülke raporlarını da burada kitap içerisinde iyi yönetişim, iş yapılabilirlik ve rekabet e, konularında sürdürülebilir kalkınma ve büyüme konusunda daha ileriye gidebilmenin yollarını bu proje içerisinde biz anlattık.
Hocam peki bu projeyle ilgili nasıl bir süreç işleteceksiniz bundan sonra? Nasıl bir başvuru olacak diğer ülkelerle?
Yani ilgililere hemen Türk Birliği Devlet Teşkilatımız kurulmuştur. Bizlere hemen görev buradan ödev ve sorumluluk yüklendiğinin farkındalığıyla Türk Birliği Devletleri'nin Turan'a giden yolda Türk Turan dediğimiz Türk Birliği Devletleri'nin ortak ideallerinin, ortak fikirlerinin, ortak kültürlerinin yaşatılması ve dünyaya bu yaşatılan bilimlerin faydaya dönüştürülmesi ve bilgiye dönüştürülmesi ve teknolojiye dönüştürülmesi konusunda onlara bir e, harita hazırlamak, yol haritası hazırlamak en azından e, bilimsel olarak kendi müteselsil ve müşterek bir sorumluluğumuz ve bilincimiz içerisinde olduğundan dolayı bu şekilde ödevlendirdik.